Mehboob de dekhne karan.
Arkadaşlar SA. Bayağıdır video çekmiyordum. Neden? Sağlık sorunlarım vardı vesaire vesaire. O yüzden çekmiyordum. Artık videolara tam gaz devam diyelim. Benim eski yakışıklı orada. Eski derken hala benim. Bu da yeni motorumuz. Bunu bilen biliyor zaten. Yamaha xsr 900. Aldım arkadaş, biraz böyle kafayı değiştirmiş falan filan. Neden aldım? Hoşuma gitti ya. Arka stopu led yapmış vesaire vesaire. Biraz Cafe Racer tarzı olmuş. Yeni motorumuz bu. Artık bununla da videolar gelecek. Bununla da gelir. Makine nasıl? Makine zaten bildiğiniz gibi, makine bildiğiniz 09. Anlatmaya gerek yok. Şöyle göstereyim. O da kuzenin kaskı, bunu da koymuş böyle. 2016 model. Aynı şekilde 09'daki gibi modlarımız var. TCS vesaire vesaire. Şuradan 2, 1 off yapabiliyoruz. Şuradan A standart B modlarımız var. ABS vesaire vesaire. Aksesuarlarımız var. Şöyle şöyle koruma takozları. Şöyle. Böyle dediğim gibi bundan sonra şuraya led yapmış. Çok güzel olmuş. Bu kafa bence orijinal kafaya göre çok çok güzel. Şuradan sinyal verdiğimiz zaman şu şekilde. Bu zaten Çin kafası. Bunun orijinal kuyruğu vesaire vesaire. Bütün orijinal parçaları. Şu yanı şöyle yapmış. Bütün orijinal parçaları duruyor. Arka kuyruk efsane. Manzara da güzel bu arada. Güneş batıyor İzmir. Arka da çok iyi. Arkada yani hoşuma gitti, aldım öyle söyleyeyim. Şu sinyali vesaire. Şuradan tuşlar kapanıyor, açılıyor. İşte boynuzlar. Bu şekilde bundan sonra bununla da video çekeceğim. Genellikle bununla çekerim.
Diversion'ı onunla da çekerim. Bunun tadı da çok farklı. Ya şöyle söyleyeyim, şu motorla şu motorun arasında çok fark var. Ben kuzenle geldim şimdi buraya da. Şununla şunun arasında abi çok fark var ya. Yani şunda tamam anlık güç, şundaki konfor, güven, bunda da var tabii de. Yani aynı marka, aynı şey ama o da iyi, bu da iyi. Yapıyorlar. Bunun da sesini egzozu orijinal ama bir tık bir ince böyle bir fısıltı yaptırdık. Bunun da bir sesini dinleteyim size. Motorumuz sıcak mı? Sıcak. Gördüğünüz gibi egzoz orijinal. Sadece katalizörde bir iki ufak ince işçilik diyelim. Bu şekilde kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bundan sonra videoların devamı hiç durmadan tam gaz gelecek. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Arkadaşlar SA kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır video atmıyordum. Dayı siktir git oradan ya. O motoru da çekeceğim ben. Git uzaklaş sen.
Kapat şunu, baştan çek.
Ha, silerim ben orayı. He? Git git döneceğim ben.
Sahile gidiyorum ben o zaman.
Bir de motoru bir dıştan çekeyim dedim. Aa, bemiş dua et kuzen var. Yoksa alırım aklını da. Dua et kuzen var. Gel be. Dıştan da makine böyle.
Helal. Demuş kusura bakma ama yok ederim ya. Ki yani bununla yok ederim xj6 xsr900'ü saymıyorum. Dayı! Tokat! Dayı Tokat Spor! Abi nasıl gelmeyeceğim? Gaza gelme diyor bana. Ya nasıl gelmeyeceğim ya? Allah Allah, eldivenler de çantada kalmış.
Dayı neredesin be kardeşim ya? Güya motoru dıştan çekecektik. Geç artık beni, neredesin? Gir gir çukurlara amına koyayım, gir. Motor senin değil ya, gir. Acayip de bir rüzgar var ya. Bak taksici hazırlanıyor U için. Ha. Dayı. Geç sağa geç. Geç, adamın acelesi var, geç sağa. Adam 4 lira yakıyor dayı. Kör müsün amına koyayım ya? Bırak geçsin adam ya. Servis de senin gibi adam da nasıl yani?
Acaba bir şey mi oldu motora? Söylenmedi hiç. Geç bemuş geç. Böyle işte videomuzda ya.